Rüyada arı görmek, geçim darlığı çekmeden bol kazanç elde edeceğinize, mal varlığınızı arttıracağınıza ve zenginlik, bolluk ile rızka nail olacağınıza işaret eder. Bal yapan arı görmek ise, kazancın artacağına ve bereketli bir döneme gireceğinize delalet eder. Arı kovanı görmek, hayırlı bir eşe ve verimli bir yardımcıya sahip olacağınızın işaretidir. Kovan içindeki arılar büyük bir servet ve artan rızık manasına gelir. Kovandaki bal kadının sahip olduğu mala, kovan ise çocuklarına işaret eder. Arı sokması bir tanıdığınızın yahut yakınınızın beklenmedik biçimde sizi hayal kırıklığına uğratacağına delalet eder. Aynı zamanda zahmet ve emekle kazanılacak helal kazancı, elde edilecek mal ve mülkü de simgeler. Lakin bu rüya kötü söz işitmeye yahut fesat bir kimseden fenalık görmeye de işaret eder. Arı kovalaması görmek, kötü niyetli kişiler sebebiyle mağduriyet yaşayacağınıza delalet eder. Bu rüya, kazancınızı çekemeyenlerin varlığını ve güvendiğiniz birinden göreceğiniz hayal kırıklığını da bildirir. Evde yahut ağaçta arı topluluğu görmek, kalabalık meclislere gireceğinize ve yoğun bir devreye işaret eder. Bu rüya yeni iş ve projelere atılmaya, bol kazançlı ve bereketli günlere delalet eder. Çok sayıda arı gören kişi işlerinde yakalayacağı muvaffakiyetle çevresinin takdirini kazanır. Neticeten arı rüyası umumiyetle bereket, refah ve şeref ile tabir olunur. Ancak görülen halin tafsilatı rüyanın manasını derinleştirir. Mevla Teala rüyanızı hayra tebdil eylesin.